Merhabalar sevgili hanımlar, Ayşe Deniz'in örgüleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalımdan kucak dolusu selamlar, sevgiler sunuyorum. Evet, Allah'ın izniyle bir örgü videosunda daha sizlerle birlikteyiz. Bu videomda gerçekten ördüğünüze değecek çok güzel bir modelden bahsedeceğim. Çeyizlik yeleklerinizde, çeyizlik etol şallarınızda kullanabileceğiniz gerçekten güzel bir model. Farklı yine tığ işi örgülerinizde, aklınıza gelebilecek her türlü örgünüzde de kullanabilirsiniz. Modelin yapımı için arkadaşlar bu şekilde elimde ipim var. Alize Angora Gold tüylü olanlardan arkadaşlar. Siz dilediğiniz marka ip seçebilirsiniz. Bu şekilde elimde yedi numara bir nokta otuz milimlik tığım, elinize uygun bir tığ seçebilirsiniz. Modelimizin yapımına geçmeden önce kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Beğeni, yorum yaparak bana destek olabilirsiniz. Sosyal medya hesaplarınızdan videolarımı paylaşarak daha çok kitleye ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Evet, buyurun Bismillahirrahmanirrahim diyelim, modelimize geçelim. Ben modelin yapımı için arkadaşlar on dört ve katlarında zincirler çekebilirsiniz. on dört ve katlarında zincirlerden sonra kenarlarda eğer ki e, kenar trabzanı ayırmak istiyorsanız artı kenar trabzanlarını ay- ekleyebilirsiniz. Ben e, zincirimi çektim, ikili trabzan yaptım ve tekrar bir üstüne de yarım trabzan yaptım. Şu şekilde göstermek istiyorum yarım trabzan. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle bir sırada yarım trabzan. Evet. Şimdi burada modelimize başlıyoruz. Burada bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum, geriye dönüyorum. Hemen buradan bu kısma batıyorum arkadaşlar. Bir tane zincir çekiyorum arada. Tığımın başına üç defa ipimi alıyorum. Buradan sayıyorum trabzanlarımı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedinci trabzanımın içine batıyorum. iki, iki, ikişer ikişer ilmeklerimi tığımdan çıkardım.
Burada ilmeğimi biraz şöyle gergin tutuyorum. Hemen şöyle bu kısmından ilmek alıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane ilmek aldım. Küçük bir fıstık yaptık. Kapattık arkadaşlar. Tığımın başına yine üç defa ipimi alıyorum. Yine aynı yuvanın içine iki de çekiyorum. İkişer ikişer dört de çekiyorum arkadaşlar. Bu şekilde. Yine ipimi gergin bırakıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. İlmeklerimden ipimi çıkardım ve kapattım. Yine tığımın başına üç defa ipimi aldım. Aynı yuvanın içine tekrar batım yaptım. iki, iki, iki. dört kez ördüm. Yine tekrar bir, iki, üç, dört, beş. Kapattım. Yine tekrar üç defa ipimi tığıma sardım. Aynı yuvaya tekrar batıyorum. Yine gerdirdim. bir, iki, üç, dört, beş. Kapattım. Yine dört tane bu şekilde küçük fıstık oluşturduk. Tekrar yine beş tane yapacağız arkadaşlar. üç defa tığımın başına ipimi aldım. İkişer çekiyoruz. bir, iki, üç, dört. Yine buraya ipimi biraz gerdiriyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Yine topladım, kapattım. Evet, bu şekilde çiçeğimizi oluşturduk. Burada tığımın başına bir defa ipimi aldım. Yine sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedinci trabzanımın içine battım. iki de çektiğim trabzanımı yaptım. Arada iki tane zincirimi çektim. Tığımın başına ipimi aldım. Yine aynı yuvanın içine battım. Tekrar tığımın başına üç defa ipimi alıyorum.
Sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedinci trabzanıma giriyorum. Buraya yine dörtte çektiğim trabzanımı yaptım. Yine fıstıklarımızı yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Kapattım. Tığımın başına üç defa ipimi aldım. Aynı yuvaya battım. iki, iki, iki. Yine bir, iki, üç, dört, beş. Kapattım. bir, iki, üç. Yine aynı yuvanın içine iki, ikişer ikişer ilmeklerimi ördüm. Burada tekrar fıstık yapıyoruz. Şöyle biraz gerdiriyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Yine kapattım. üç kere tığımın başına ipimi aldım. iki, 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 iki. Yine bir, iki, üç, dört, beş. Kapattım. Tekrar bir, iki, üç. Aynı yuvaya batıyorum. iki, iki, iki. Bu şekilde. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş. Kapattım. Tığımın başına bir sefer ipimi aldım. beş tane daha buraya küçük fıstık oluşturduk. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedinci trabzanıma girdim. Arada iki zincirimi çektim ve buraya yine trabzan yapıyorum. Yine üç defa iki, üç. Tığımın başına ipimi aldım. Sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Hemen yedinci trabzanıma giriyorum. Burada yine modelimi kuruyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Kapattım. bir, iki, üç. Aynı yuvanın içine giriyorum.
Evet, buraya da aynı şekilde örneğimi koydum arkadaşlar. Şimdi tığımın başına tekrar ipimi aldım. Buradan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane aslında ayrılması gerekiyor. Hemen ben şu kısımdan, kenar kısımdan batıyorum. Tekrar tığımın başına ipimi alıyorum. Bir tane daha batım yapıyorum bu kısma. bir, iki, üç tane zincirimi çekiyorum. Tığımın başına ipimi alıyorum. Yine geriye dönüyorum. Burada hemen bu kısma tekrardan trabzanımı yapıyorum. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı zincirimi çektim. Hemen şu kısma batım yapıyorum sık iğne ile. Burada bir, iki, üç tane zincirimi çekiyorum. Hemen diğer kısma batıyorum. Şöyle. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincirimi çektim. Tığımın başına ipimi aldım burada. bir, iki tane tığıma ipimi doladım. Şöyle bunu da üçte çektim arkadaşlar. Tekrar iki tane zincirimi çektim. Tığımın başına iki defa ipimi aldım. Yine burayı bu şekilde üçte çektim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı zincirimi çektim. Yine hemen fıstığın bu kısmından batım yaptım. bir, iki, üç zincirimi çektim. Hemen fıstığın diğer tarafından batıyorum. Bu ortadaki fıstığa üç zincir ile bu şekilde batıyoruz. altı tane zincirim, tığımın başına iki defa ipim. Yine aradaki bu kısma zincirimin içine batıyorum. üçte çekiyorum. Arada iki tane zincirimi çekiyorum. Burada yine tığımın başına iki defa ipimi alıp buradaki aradaki trabzanımı yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincirim. Yine bu kısma batım. üç zincir, diğer kısma batıyorum. altı zincirim ile ters tarafın sırasını bitiriyorum arkadaşlar. Buradan yine bu kenar kısımlarını da modelinizin gidişine göre ikide, üçte, dörtte çekebilirsiniz arkadaşlar. Burayı elinizin ayarına göre yapabilirsiniz. Bu şekilde iki tane trabzanımı yaptım ve şimdi modelimizin diğer kurulumuna geçiyoruz.
Burada bir şöyle bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum, geriye dönüyorum. Tığımın başına üç defa ipimi aldım. Hemen bu kenardaki trabzanın içine, buraya yarım modelimiz denk gelecek arkadaşlar. Bir sırada yarım modeller olacak burada. Tekrar bunu dörtte çektim. Yine aynı şekilde model kuruyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Hemen kapattım. Tığımın başına üç defa ipimi aldım. Yine aynı yuvanın içine batıyorum. Yine tekrar buraya fıstık yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş ve kapattım. Tığımın başına tekrar üç defa ipimi alıyorum. Buradaki aynı yuvanın içine kenar kısma batıyorum. Burada yine trabzanımı örüyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş ve kapattım. Bu kısma yarım bir model oluşturduk arkadaşlar bu şekilde. Tığımın başına bir defa ipimi alıyorum. Bir alt sırada bu kısma üç tane zincir ile atlamıştık bu fıstık üzerinden. Hemen bu kısımdan trabzanımı yapıyorum. Arada iki tane zincirimi çekiyorum. Yine bu kısma trabzanımı yapıyorum. Tığımın başına tekrar üç defa ipimi alıyorum. Hemen şu kısma model kuruyoruz. Bu iki tane model arasına modelimizi kuruyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş. Kapattım. bir, iki, üç tane tığımın başına ipimi aldım ve tekrar aynı yuvanın içinden trabzan yaptım. Kapattım. Şimdi burayı arkadaşlar kenarlara şöyle göstermek istiyorum. Kenarlara yarım model olmak üzere, bu aralara tekrar model kurmak üzere ben bunu şu kısma kadar zamanınızı almak istemiyorum. Şu kısma kadar örüp tekrar yarım modeli kenar kısma nasıl kurulacağını göstereceğim. Bu iki örneğimi tamamladıktan sonra.
Evet, burada iki örneğimi yaptım arkadaşlar. Şimdi kenar kısmını göstermek istiyorum. Tabii kenar kısımları önemli. Tığımın başına ipimi aldım. Hemen buradaki zaten üç tane çekmiş olduğumuz zincirimiz vardı. Buraya trabzan yapıyorum. Burayı boş bırakıyoruz. Model kurmuyoruz. Şimdi tığımın başına tekrar üç defa ipimi alıyorum. Bu kenara da bu kısmı gibi yarım model kuracağız. Şimdi hemen kenardaki bu trabzanımızın içine giriyorum. Burada üçte çektim. Trabzanlarımı yaptım. Pardon, dörtte çektim. bir, iki, üç, dört, beş. Kapattım. üç defa ipimi aldım. Yine bir, iki, üç, dörtte çektim. bir, iki, üç, dört, beş. Fıstığımı yaptım, kapattım. Tığımın başına üç defa ipimi aldım. Tabii ki buraya üç tane fıstıklı bir model yapıyoruz arkadaşlar. Yarım olarak bir, iki, üç, dört, beş ve kapattım. Şimdi buradan bir, iki, üç, dört, beş tane zincirimi çekiyorum, geriye dönüyorum. Burayı hemen şu kısımdan bir tane sık iğne ile batım yapıyorum arkadaşlar. Şöyle burayı dört de çekebiliriz. Şöyle üçlemek de istiyorum. Hemen şu kısma bir batım yapıyorum. Tığımın başına bir defa da ip alıyorum. Küçük bir trabzan yapıyoruz şöyle arkadaşlar. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincirimizi çekiyoruz. Tığımızın başına iki defa ipimizi alıyoruz. Yine bu kısımdan üçte çektiğim trabzanımı yaptım. İki defa tığımın başına ipimi aldım. Burayı üçte çektiğim trabzanımı yaptım. Yani modelimiz bu şekilde ilerliyor. Modelimi daha belirgin hale getirdikten sonra sizlerle tekrar buluşacağım arkadaşlar. Şöyle burası düz tarafı, bu kısmı ters tarafı. Bu şekilde modelimi ilerleyeceğim. Artık modelimizin tekrarı oluyor. Tekrar buluşalım.
Evet arkadaşlar, modelimi sizler için birkaç örnek ilerledim. Şöyle göstermek istiyorum. Ee, kenarları yine yarım, ilk tüm üç model, sonra birer tane yanlarda yarım model, sonra üç model, kenarlarda yarım model olarak tabii ki ben bunu küçük bir parça olarak çıkardım. Videomun başında da belirttiğim gibi on dört ve katlarında zincirler çekerek bunu yapabilirsiniz. Bu şekilde kenarına kenar trabzanı koyabilirsiniz yeleklerde, ama şal yapacaksanız kenarını bu şekilde ilerleyebilirsiniz. Kenar kısmına tığlama gidildiği zaman gerçekten güzel bir model oldu. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu aşamaya kadar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir diğerki videomuzda görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.